Selamun aleyküm arkadaşlar. Kardeşim bugün LUNOX oynuyorum.
Welcome to Mobile Legends!
LUNOX gayet güzel çar. Her ne kadar şu an fazla tercih ediliyor olmasa da gayet güçlü bence.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Evet, videonun başında hemen söyleyeyim.
Need assistance. Deployed.
Abone olursanız, videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Abone olduğunuz için, videoyu beğendiğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim kardeşim. Hey. Serelpin.com'dan güvenilir, hızlı ve daha ucuz alışveriş yapabilirsiniz. Benim referans linkimle, benim referans kodumla alışveriş yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Her videonun altında açıklama kısmında referans linki, sitenin linki, referans kodu mevcut.
I think I've met you in one of my dreams.
Ne oluyor orada kardeşim?
Initiate retreat!
Feni Reis gelmiş.
Okay.
You can't have order without chaos. Hey?
Vur kardeşim. Son vuruşları alalım. Gayet güzel. Manamız bitiyor.
Why does the fight never end?
Hemen yenilenmeyi basalım. Şu yukarı doğru bir gidelim. Onu oynayabilirsin kardeşim. Oyna kardeşim onu.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Güzel. Keşke bende kalsaydı. Boşuna fıskiye attık. Neyse gidelim buradan. Canımızı dolduralım. Lo kardeş mi geldi? Canımızı dolduralım. Hemen mide koşalım kardeşim. Ama geri çekil. Ama geri çekil. Minyonumu alma.
Need assistance. An ally has been slain.
Yu Zhong düştü.
Who knows if this is actually just a dream?
Fıskem de yok. Ne yapıyor bu Feni? Feni kardeş. Güzel. 4 olduk.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Sarı da bekleyelim kardeşim.
Launch attack! Okay.
Seninle uğraşamam ben. Mora mı geçsek? Ya orada da bekleme zaten. Sarının bekleme süresi var şu an. Bak ben şöyle gelsem. Sen ölür müsün? Ölmez misin? Keşke ölseydin.
I think I've met you in one of my dreams.
The enemy has slain the turtle.
Turtle'dılar diyecektim. Adam aldı Turtle'ı.
Who knows if this is actually just a dream?
Feni nerede ya? Feni'nin görüşünü alamıyorum.
Slain. An ally has been slain.
Dream!
Initiate retreat. Okay. Request backup.
Manamız bitti kardeşim. Beyze gidelim. Manamızı yenileyelim.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Altında 1200 gold gerideyiz.
Retreat. Initiate retreat.
Kardeşim geleyim oraya da.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Why does the violence never end? I've been away for too long and forgotten who I was.
Abi şu minyonu alayım ya. Aşağı gidecektim de. Minyonu alalım kardeşim. Hemen mora dönelim.
You can't have order without chaos.
Morda bekleyelim. Geliyorum oraya. Feni nerede? Feni burada.
You have been slain.
Çok fazla vurdu lan bu. Bu niye bu kadar vurdu?
An enemy has been slain.
Allah Allah.
Superb tanking. An enemy has been slain. Ally has been slain.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Enemy killing spree. Request backup.
Öldün sen, öldün.
Slain an enemy.
Bunu değil kardeşim, bunu vereceksin.
Initiate retreat.
Sarıya geçelim. Geldim ben de buradayım da yani.
Is the only truth.
Initiate
Who knows if this is actually just a dream?
Feni'nin görüşünü alamıyorum kardeşim. Nerede bu Feni?
Launch attack.
I think I've met you in one of my dreams.
Öldün sen. Güzel. Şimdi sarıya geçelim. Sattı bu. Abi bu sattı ya.
You can't have order without chaos.
Bana neyse şurayı itelim de. Öyle gidelim.
Şunu da alalım. Base'imizi atalım. Manamızı yenileyelim.
Balance is the only
Gold'da ne durumdayız kardeşim? Hala 1200 gold gerideyiz.
Request backup. An ally has
Ya toparlanmayacak bir maç değil. Ama bizim ormana bakar mısınız ya? Öf. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim şuraya bak.
Launch attack. Ally has been slain. Killing spree.
Öldü bu güzel. Dön dön dön. Sarıya dönemedim be.
Kill. Launch attack. Request been destroyed. Initiate retreat.
Beni girerse ölür. Çıkamaz oradan. Sarıya dönemedim. Sarıya dönseydim çıkardım.
The enemy has slain the turtle. Our turret has been destroyed.
Why does the violence never end?
Request backup. Ally has been
Abi ölüyorsunuz ama siz sürekli ya.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Launch attack. Have been slain.
You
Enemy has been slain. Our turret is under attack.
Ben öldükten sonra gel. Bu Glow'un nasıl mesela ultisi nasıl duruyor? Orada bir sürü fight döndü. Çok ilginç ya. Zong da düştü bir daha.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Keşke kristali almasaydım ya. Adalet kılıcı alsaydım keşke.
Shut down.
Çok pahalı kristal.
Our turret is under attack.
Gitmez ki o.
You can't have order without chaos.
Launch attack. Ally has been slain. Enemy gone. Enemy double kill.
Abi. <laughs>
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Sinirlerim bozuldu.
An enemy has been slain. We're behind in gold.
Adamlara 3000 gold öne geçmiş abi.
Ally has been slain.
Why does the violence never end?
Wait for me.
Şu lanet yarı banlamadılar ya.
I think I've met you in one of my dreams.
O kadar ban atsın dedim, atmadılar abi.
Request backup. Ally has been slain.
Bu maçı kazanamayız galiba.
Our turret is under attack.
Belli de olmaz da. Hiç zannetmiyorum ya.
Our turret is under attack. We're behind in gold.
Çok zor ya. Aa, Mia'nın farmı kötü değilmiş.
Our turret is under attack.
110 3-7-1 oynuyor.
Balance is the only truth.
An ally has been
Thamuz sattı mı?
enemy double. Enemy triple. Well played. Well played.
Thamuz tek başına 3 kişi kesiyor abi.
We're behind in gold.
Who knows if this is actually just a dream?
Kerry'nin farmı nasıl? Kerry'nin farmı kötü. Ben bunu kesebilir miyim ki?
Our turret is under attack.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Güzel.
Enemy has slain Lord. Initiate retreat.
Ver abi şunu.
Initiate retreat.
Sarıda bekleyelim ya.
An ally has been slain.
Vurma kardeşim Glow'ya. Buna vur. Buna vur.
Three.
Abi beni bırak. Vuruyorum da kardeşim bu ölmez ki ya.
Down.
Again?
An enemy has been slain. Well played.
3 7 2 5 3 8 3 6. Muazzamsınız gerçekten. Gerçekten muazzamsınız. Öldür onu bari. Öldür lan. Oğlum bassana ultini.
Our turret has been destroyed.
Yok abi ya. Ultisi de var ha.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Yo yokmuş, pardon, Karina ile karıştırdım. Yokmuş yokmuş, tamam, adamın günahını aldım.
Our turret has been destroyed.
Glow'a gidelim mi? Glow'a gidelim de. Lord'u mu almış onlar? Aynen.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Abi çok hasar yiyorum ya. Güzel hasar veriyorum da çok hasar yiyorum. Ultisi varsa Glow seni keser diyecektim. Varmış.
Our turret has been destroyed.
Why does the violence never end?
Ally has been. Our inhibitor turret is under attack.
Who knows if
You have slain an enemy.
a dream?
<laughs>
Our inhibitor turret is under attack.
Ne oldu? He?
You have slain an enemy.
Ne oldu?
Launch attack. You have been slain.
Abi atacaktım tam. Dedim boşa atmayayım. Oradaymış. Oyun bitiyor arkadaşlar. Hey. Abi oyun bitiyor oyun.
Our base is under attack.
<coughs> Kule yıkamamışız lan biz daha. Biz daha kule yıkamamışız ya. Abi lordu mu alıyorsunuz? Alın. Güzel. Güzel güzel. Az daha kaptırıyorlar daha. Öldün sen ya.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Orayı ben iterim de. Ama lordun hiçbir manası yok. Birkaç kule bari yıkabilsek.
You can't have order without chaos. Balance is the only truth.
Enemy has been slain.
Gel lan buraya Keri.
You have slain an enemy.
Sana da deminden guruldum Keri.
Follow Lord.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
An ally has
Abi vur lan bir kere daha. Güzel.
an enemy.
Güzel. Vur buna. Vuramadım. Neyse bezimize gidelim.
You can't have order without chaos.
Your team destroyed a turret.
Kuleyi açtık mı? Açtık. Güzel. Bir tane kule açmışız hala be.
We're behind in gold.
Abi gold farkı kapandı. Tek bir fight kazanmamıza bakar. Haydi yiğitlerim. Haydi aslanlarım. Ben eritirim. Gördüğümü eritirim ben.
I think I've met you in one of my dreams.
Oş.
Three.
Çok iyi vuruyorum yalnız ha. Gel buraya. Şöyle şuna geçelim. Muazzam vuruyorum ha. Güzel. Güzel. O da sattı. Güzel. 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 Muazzamsın. Haydi aslanlarım. Abi şuna girin be. Şunu da düşürelim hadi.
Who knows if this is actually just a dream?
Haydi 110 gir ona. Geldim ben oraya, o da düştü. Gir kardeşim ona. Geldim.
Why does the silence never
Yapma be. Kaçtı. Şunu da bekleyelim. O gitti artık. Onu bırak. Bunun kaç saniyesi var? Tamam, bu da dolmuş. Şunu da bekleyelim. Kardeşim şeyi alırsak çok mükemmel olur. Lord'u alırsak mükemmel olur. Düştü mü Feni? Çok güzel. Abi gir Lord'a. Lord'a gir abi.
have order without chaos?
Gir abi, Fenisi yok, gir. Abi girsene Lord'a. Allah Allah.
Ally has been slain.
Balance is the only
Güzel, bu öldü. Güzel. Bu da ölür. Ölür bu da. Güzel. O da öldü. Abi al Lord'u. Ne olur al Lord'u. Çok güzel kardeşim.
Superb tanking. Brilliant damage.
Kardeşim devam. Tamuz'a satma ya. Satma Tamuz. Yuzong satma. Edit satma. Konuşamıyorum kardeşim.
I've been away for too long and forgotten the
Güzel. Haydi bakalım. Geldim oraya kardeşim. Geldim oraya. Tamam. Haydi yiğitlerim. Haydi aslanlarım. Abi kulelerin çoğunu yıkmamız lazım. Tam bırak, itme orayı. İtme orayı. Hayır, itme orayı. İtme orayı. İtme orayı. İtme orayı.
That was amazing.
Abi itme dedikçe itiyorlar ya. Abi minyon çıksın bıraksana, niye itiyorsun?
Your team destroyed a turret.
Güzel.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Şuraya biri gelir mi? Gelir mi buraya biri? Gelmedi. Şuraya gidelim. İt abi burayı.
Who knows if this is actually just
Sarıda bilerek bekliyorum. Fight mı var orada? Fight mı var orada? Geldim. Güzel. Güzel. Devam kardeşim. Bitti oyun. Hadi kardeşim. Haydi kardeşim, muazzam. Oyun bitti. Hadi hadi hadi. Vur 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 vur.
silence.
Vur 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 vur. Haydi bitti oyun. Güzel güzel güzel. Vur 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 vur. Bitti oyun kardeşim. Muazzam. Helal olsun. Bravo. Çok güzel maçtı. <coughs> MVP bendedir muhtemelen. Muhtemelen değil, ben de. Hasarı merak ediyorum. Hasarı merak ediyorum. Bakıyoruz hasara. %30'un banko üstündedir ya. %30'un üstünde yani %31. Evet böyle. Abone olursanız beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Görüşmek